iki bin yirmi beş yılı bursluluk sınavı taban puanları nasıl olur? Tüm sınıf seviyeleri için biraz sonra taban puanlarımıza bakacağız. Bu bakacağımız taban puanlarımız iki bin yirmi dört yılına ait taban puanlardır. iki bin yirmi beş yılında benzer puanlar da olabilir, daha yüksek de olabilir, daha düşük de olabilir. Bunu bilmiyoruz. Ben sadece bir fikir olması açısından tüm sınıf seviyelerinin taban puanlarını açıklamak istiyorum. Açıklayacağım taban puanlar diğer öğrenci kontenjanının taban puanlarıdır. En yüksek yüzdelik dilim burada olduğu için bu kısmı tercih ettim. Evet çocuklar, beşinci sınıf diğer öğrenci kontenjanının taban puanı iki bin yirmi dört yılında dört yüz yetmiş yediymiş. altıncı sınıf dört yüz altmış sekiz, yedinci sınıf dört yüz altmış, sekizinci sınıf dört yüz altmış dokuz, liseye hazırlık taban puanı dört yüz seksen iki, dokuzuncu sınıf dört yüz on altı, onuncu sınıf dört yüz on dört, on birinci sınıfta dört yüz yirmi sekizmiş. Tüm sınıf seviyeleri için bursluluk sınavı taban puanlarını bu şekilde incelemiş olduk. Bursluluk sınav sonuçları ne zaman açıklanacak? Sınav sonuçları otuz Mayıs iki bin yirmi beş tarihinden itibaren w w w nokta meb nokta gov nokta t r adresinden açıklanmaya başlayacaktır. İsterseniz bu site üzerinden sonucunuza bakabilirsiniz. İsterseniz de okul müdürünüzden sınav sonuç belgenizi isteyebilirsiniz. Bursluluk sınavını kazanırsanız ne kadar burs alacaksınız? Eğer bursluluk sınavını kazanırsanız iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı itibariyle konuşuyorum. iki bin on beş T L burs ücreti tarafınıza ödenir. Bursluluk paraları ne zaman ödenir? Eğer sınavı kazanırsanız bursluluk paralarınız Ekim ayı itibariyle hesaplarınıza ödenmeye başlayacaktır. Bursluluk sınavına dair merak ettiğiniz her şeyi kanalımızda bulabilirsiniz. Hoşça kalın.